beş Temmuz iki bin yirmi beş Cumartesi, bugün buranın pazarı. Sabah erken saatlerde pazar kuruluyor. Evet. Daha pazarcılar pazara yeni geliyorlar. Pazarlarını yeni kuruyorlar ama olsun, yine burayı da gezip çekmek, kayda almak istedim. Tabii yarım saat, bir saat sonra burası çok kalabalık olur. Hem pazara gelen halk olur, hem de ürün satan <clears throat> halk olur. Bakalım neler varmış. Mevsimsel ürünler, yapraklar bulunmakta. Gördüğünüz gibi. Daha he-, pazar henüz yeni kurulduğu için tam yerli yerine oturmadı. Evet. Ben balon turuna erken gidip balon turundan erken geldiğim için e, pazarın kurulma saatine denk geldiğimden dolayı burayı da gezip görüntüye almak istedim. Ama tam daha tabii yok çünkü daha pazar yeni kuruluyor. İnşallah ilerleyen saatte turum erken biterse pazarın hareketli halinde çekim yaparım.
Selamünaleyküm, hayırlı işler abi.
Aleykümselam.
Size de kolay gelsin.
Sağ olasın.